Merhabalar, e, ismim Ceren. E, bu eğitime Kalyon Holding adına katıldım. Kalyon Holding'in Çevre ve Sürdürülebilirlik Müdürüyüm. E, uzun yıllardır inşaat sektöründe çalışıyorum. E, çevre ve sürdürülebilirlik adına ekibimle beraber bu süreçleri verimli bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Süreç tabii ki sadece bu küçük bir ekibin, küçük bir yapılanmanın yapacağı bir süreç değil. Özellikle üst yönetimin, diğer e, projedeki takım arkadaşlarımızın dahil olması gereken bir süreç. Bu eğitime katılmamdaki en büyük aslında motivasyon da bu dönüşüm sürecini nasıl başlatabilirim, nereden başlayabilirim, e, kendi içimizdeki eksiklikler nelerdir, e, bunları e, analiz edip bir fırsata çevirip ve olduğum e, alanda bunu aslında e, sistematik, sürdürülebilir bir e, yapıya dönüştürmekte. Aldığımız eğitimde çok fazlasıyla e, aslında kendimde gördüğüm açıkları kapattım diyebilirim. E, bunun için öncelikli olarak e, tüm eğitmenlerimize paylaşmış olduğu e, bilgiler için, deneyimler için çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, governance kısmındaki e, bence piyasada bununla ilgili bir açıklık vardı. E, T K Y'de bence bu açıklığı bu eğitim e, programıyla e, büyük ölçüde kapattığını düşünüyorum. E, bundan sonraki mezunlara da e, tavsiyelerimi iletiyorum. Çok teşekkür ederim.